Efendim kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. İnsan nev'inin vahdaniyete şahitliği üzerine bir ders okuyoruz. Yine bize katılan sevgili dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için söyledim. Evet, bir meyvenin mucidi ağacının mucidinden başkası olabilir mi? Bu mümkün mü? Meyveyi yapan ağacı yapandır. Elbette o meyve o ağaçtan alındığına göre ağacı yapandan başkası yapamaz meyveyi. Öyleyse meyveyi yapan ağacı yapandır. Daha öne gidelim. Hem çekirdeği icat eden çekirdekli cismin saniinden başkası olabilir mi? Mümkün değil. Burada ne denilmek isteniyor? Evvel ve ahir isimleri aslında okutturuluyor bize. Bu muazzam bir hakikattir kainatta. Cenab-ı Hakk'ın dört ismi: evvel, ahir, zahir ve batın. Bu isimlerinin kainatta tecelliyatı bu suretle gösterilebilir mesela. Bir örnek de burada var. Hem bir meyvenin mucidi, ağacının mucidinden başkası olabilir mi? Meyve sonuçsa, ahirse onun evveli ağaçtır. Ağaç ahirse onun evveli çekirdektir. Meyve ve çekirdeği yan yana alırsak, evveli çekirdek, ahiri meyvedir. Öyleyse şunu diyebiliriz. Meyveyi, ağacı ve çekirdeği icat eden aynı tek bir zattır. Aynı zattır. Çekirdeği icat eden çekirdekli cismin saniinden başkası olsun hiç mümkün müdür? Bu mümkün değildir. Mantık gereği böyle. Çekirdeği yapan ağacı yapar, ağacı yapan meyveyi yapar. Sonunu başına bağlamış oluyoruz. Öyleyse meyveyi çekirdeği yapan yapmıştır. Ağacı da o yapmıştır. Arada bağlantı noktası o çünkü bağlantı birimi o. Evet, hem gözün kördür diyor insan nevi o inkarcı şahsa münazarada bulunduğu. Gözün kördür. Yüzümdeki mucizat-ı kudreti, mahiyetimizdeki havarik fıtratı görmüyorsun. İnsanın yüzüne dikkat çekiyor sürekli. Çünkü simada Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir kudret mucizesi var. Nedir o? Alameti farikalar. İnsanın siması onu türüne dahil ederken aynı zamanda türünün içerisinde bütün efrattan farklılaştırıyor. İnsan yüzü kainatta en güzel yüz olarak yaratılmış. Yani görünen o, öyle beyan ediliyor alem-i şehadette. Ve o güzel yüz içerisinde de o kadar farklılıklar konulmuş ki hiçbir insan yüzü diğerininkine benzemiyor. Türün içerisindeki farklılıklar. Bu bir kudret mucizesidir.
Mahiyetimizdeki havarik fıtrat. Bir de yüzümüz benzemediği gibi sesimiz benzemiyor. Koku alma duygumuz benzemiyor. Mesela duygularımız benzemiyor. İşitme duygumuz benzemiyor. Başka? Aklımız benzemiyor. Aklımız aynı şekilde çalışmıyor. Aynı derecede değil. Gözümüz aynı yere baktığı halde her zaman aynı şeyi görmüyoruz. Bunun gibi yani duygularımızda da farklılıklar var. Birimizin çok sevdiğinden birimiz nefret edebiliyoruz. Duygularımızda o kadar farklılıklar dediğim gibi açılıyor ki sayısız duygularımız var, sonsuz belki. Alem sonsuz olduğu için bize nispeten diyorum elbette. Bizim de o alemle ilişki kurduğumuz duygularımızda sonsuz tecelliyat var ve sonsuz farklılıklar var. Birisinin çok üzüldüğü, kahrolduğu bir meselede birisi duyarsız, hatta sevinebiliyor. Duygular çok çeşitli. Yani bu insanın mahiyetindeki kudret harikalarıdır. Cevelan eden duyguları kalbinde, kalbine bağlı letaifinde cevelan eden pek çok farklı tecelliyat var, cilveler var. Bunlar da insanın siması gibi farklılaşıyor. Duygu dünyası birbirinin aynı olan iki insan bir arada bulunmamıştır. Duygu hali aynı olacak. Her yönden aynı olacak. Mümkün değil. Zaten birbirine çok benzeyen, yani duygudaşlarda bile farklılıklar olamıyor mu? Oluyor. Birbirini çok seven insanlar bazen birbirlerini duygusuzlukla, lakaytlıkla, ilgisizlikle suçlayabiliyorlar. Birbirlerini çok seviyorlar fakat ilgileri, bir şey üzerindeki ilgi yoğunlukları değişiyor mesela. Onun için böyle hani birbirini sevenlerde bu tür sitemler çok olur. Birisinin çok sevindiği bir yerde birisi çok donup kalıyor. O da sitem etmeye başlıyor. Ya farklı işte. O da öyle hissediyor. Yani fakat insanlarda şöyle bir mesele olur bazen. Niye benim gibi hissetmiyor diye de müdahale ederiz, kızarız. İyi de o insan farklı yaratılmış, sen farklı yaratılmışsın çünkü buna saygı duymak lazım. Ama genellikle bir kısım insanlar, şimdi hani alınganlık olmasın diye bir kısımda kimi kastettiğimi söylemeyeceğim. Hep çevrelerindeki insanların kendi duyguları gibi duygulara sahip olmasını, kendi duygularına katılmasını istiyor. Katılmadıklarında da krize giriyor mesela. Yani ileri derecede bir duygusal travma yaşayabiliyorlar. Yani benim sevindiğime sevinmiyor, benim üzüldüğüme üzülmüyor, benim lezzet aldığımdan lezzet almıyor gibi. Yani bununla ilgili çok örnek söylenebilir. Çok birebir eşleştirme yapmayacağım. Yani adresleme yapmayacağım. Sizin ferasetinize havale ediyorum. Çoğumuz yaşamadık mı bunu? Yani ne kadar lakaytsın? Yani ne kadar duyarsızsın? Ne kadar duygusuzsun? Suçlamasına içimizde hiç şahit olmamış, muhatap olmamış kimse var mıdır acaba? Bence yoktur yani. Mümkün değil çünkü duygular çok farklı tecelli ediyor. Bu insanın havarik-i fıtrat üzere yaratıldığını gösteriyor. Yani bir fıtrat harikaları suretinde yaratılmış insan. Yaratılışta harikalıklar var. Peki şimdi eğer görsen anlarsın ki benim saniyim öyle bir zattır ki hiçbir şey ondan gizlenemez. Hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelemez. Gizlenemez. Yani ilmi her şeyi kuşatır bir defa. Bilmediği yoktur. Görmediği yoktur, işitmediği yoktur. Bu ilim, sem ve basar sıfatlarıdır. Benim sahibim, yaratıcım öyle bir zattır ki şimdi şahitliğe başladı ve tarif ediyor. Önce nefi yapılıyor dikkat edersek bu münazaralarda. Şunlara sahip olmayan benim malikim olamaz deniliyor. Yoktur deniliyor. Ondan sonra da benim malikim şöyledir diye ispat yapılıyor, tarif yapılıyor. Zaten la ilahe illallah birinci kısmı nefi, ikinci kısım ispattır. Bilinen en temel itikat bilgisini söylüyorum yani. Birinci kısım la ilahe illallah'ta nefi, reddetmek. Bütün ilahları reddediyoruz. Sonra yani şöyle şöyle olamaz diyoruz. Ondan sonra da ancak Allah diyoruz. Allah'ı bu sefer sıfatlarıyla, isimleriyle zikretmeye başlıyoruz. Burada o üslup var dikkat edersek. Aslında bu dersin kendisi la ilahe illallah dersidir yani. Bu şekilde okunabilir. Benim saniyim öyle bir zattır ki şimdi tarife başladı. Hiçbir şey ondan gizlenemez. Açtık bu gizlenme tabirini. İlim olmazsa gizlenmiş olur. Bilmiyorsa gizlidir. Gayb yoktur onun için. O her şeyi bilir. Görmediği yoktur. Gizlenme gözden gizlenme olabilir. Görmediği yoktur. Her şeyi işitir. İşitmeseydi bazı şeyler onun işitmesinden uzak kalsaydı mesela o zaman bir gizlenme olurdu gene. Ses olarak gizlenme, görüntü olarak gizlenme ve bilgi olarak gizlenme mümkün değil. O demek ki kuşatıcı bir ilim, kuşatıcı bir basar, kuşatıcı bir, her şeyi kuşatan bir sem, işitme sahibidir. İşitme, görme ve bilme ona mahsustur. Hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelemez. Bu da kudret ve celalinin ifadesidir. O Zülcelal'dir. Yani celal sahibidir. Onun kudretinin ve celalinin tecelliyatı dışına hiçbir şey çıkamaz. O ister istemez her şeyi kendi emrine boyun eğdirir. Onun için hiçbir şey ona ağır gelmez. Emrini dinletemeyeceği, acaba söylesem yapar mı diyeceği bir mahluku yoktur haşa. Allah gökleri ve yeri kendi emrine boyun eğdirmiş. İster istemez bütün mahlukatı izzet, azamet ve ceberutuna mahkum etmiştir. Hüküm ve hükümranlık O'nundur. Buradan şunu anlıyoruz ki onun azameti, kibriyası celaliyle ifade edilir ve onun emrine karşı gelebilecek yoktur.
İsyan eden kuluna onun için Rabbimiz meydan okur ve der ki çık o zaman mülkümden. Çünkü benim mülkümde benim emrimi dinlemeyene yer yok der. İlla bir sultan. Yani ancak bir sultanla çıkabilirsin. Bir sultanın izniyle. O izin vermiyor ki zaten. Sen onun mülküsün, hem memluküsün, hem mülkünde çalıştırılıyorsun. O zaman teslim olacaksın. Hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelemez. Yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Evet, çünkü aynı kanuna tabi, aynı emirleri dinliyorlar ve itaat ediyorlar. Yıldızlar hangi kanunlarla hareket ediyorsa, mesela küre olmaları ve o küre vaziyetlerindeki dönüşler yıldızlarla zerrelerin, atomların aynıdır. Demek ki yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Başka? Yeryüzüne gelelim. Bir baharı bir çiçek kadar suhuletle icat eder. Bahar ona çiçek kadar kolaydır yani. Bir çiçeği yapmak için bütün baharı yapabilmek gerekir. Bu bahar onun için bir çiçek kadar kolaydır yani. Çiçeği yapabilen baharı yapar. Çünkü bahar çiçeklerle açılıyor. Ve işte koca baharı bir çiçek kadar kolayca yapabiliyor. Suhuletle hem de. Dediğimiz gibi kolay dediğimiz buradaki tabirle suhuletle. Koca kainatın fihristesini, onun içindekilerini kemali intizamla benim mahiyetimde derc eden bir zattır. Böyle bir zatın sanatına senin gibi camit, aciz ve kör, sağır parmak karıştırabilir mi? Gene burada nefi yaptı. Ancak Allah bunu yapabilir dedirtiyor ve şahitlik ettiriyor. Kendisi şahitlik ediyor, bize de şahitliği telkin ediyor. Böyle bir zatın sanatına, şimdi bunları yapabildiğini gördüğün bir zatın sanatına senin gibi camit, ruhsuz, cansız, aciz ve kör, kudreti yok, ilim, basar ve sem'i yok, kör ve sağır parmak karıştırabilir mi? Cenab-ı Hakk'ın hep kutsi sıfatlarını zikrettiriyor bize. İlim, irade, kudret, sem, basar, hayat gibi azam sıfatlarını, büyük sıfatlarını bize burada zikrettiriyor gördüğümüz gibi insan nevi de. Öyleyse sus, defol git der, onu tard eder. Bu kurguda, bu temsilde gördüğümüz gibi münazaranın tam bu safhasında insan nevi o inkarcıyı kovdu. Çünkü aciz bıraktı. Sen bunları yapabilecek bir iktidara, kudrete, ilme, görmeye ve işitmeye malik olamayacağına göre öyleyse bu malikiyet davandan vazgeç ve iman et. Aslında onu imana davet ediyor. İnkarında kovmakla imana davet etmiş oluyor, şahitliğe davet etmiş oluyor.
Şimdi müddei burada da ümitsizliğe düştü. İnsan nevi onu kovdu. Kovunca nereye düştü? Toprağa düştü. Yeryüzüne düştü yani. Ümitsiz ve perişan bir vaziyette. Müddei gider. Fakat vazgeçmiyor, dikkat ediyor muyuz? Zeminin yüzüne serilen geniş haliçeye ve zemine giydirilen gayet müzeyyen ve münakkaş gömleğe esbab namına ve tabiat lisanıyla ve felsefe diliyle der ki, sende tasarruf edebilirim ve sana malikim veya sende hissem var diye dava eder. Şimdi sende tasarruf edebilirim ve sana malikim demek, evet ben seni yaratmamış olabilirim ama artık tasarruf bana bırakıldı diyebilir mesela insan. Şirkin türleri var. Yaratıcılıkta şirk ya da tasarrufta şirk. Allah'ın yaratıcılığında, hilkatinde şeriki olmadığı gibi icraatında, rububiyetinde de aslında tasarrufatında da şeriki yoktur. İşleyen fiillerinde de bizzat kendisi iş görür. Yani buraya dikkat edelim. Allah'ın zat olarak varlığı tektir. Efalinde de kendi kudretiyle bizzat icraatta bulunur. İcraatında da, yaptıklarında da, işlerinde de şerike, muine, yardımcıya, ortağa ihtiyacı yoktur. Onlardan müstanidir. Bu inkarcı diyor ki sende tasarruf edebilirim. Yani ben yaratmamış olabilirim tamam ama ben sende tasarruf edebilirim. Senin üzerinde işleyen fiillerde ben etkili olabilirim. Kendisini Allah'ın yerine koymaya kalkıyor dikkat edersek. Şirk davası bu. Ve sana malikim. Dolayısıyla yaratıcılık bana ait olmasa bile sonrasında, yani Allah yaratmış olsun tamam ama sonradan ilahlığı belki bana devreder. Haşa. Bu Yunan felsefesinde mesela var. Hani gökteki Allah yerde bir kısım güya şerikler ittihaz ediyor. Yani onları kendisine yardımcı ve şerik kabul ediyor. Haşa. O şekilde bir sürü batıl mabut üretmişler. İlahlar, aliheler, tanrılar ve tanrıçalar uydurmuşlar. Yani Allah'ın icraatında da, rububiyetinde de şerike ve muine ihtiyacı yok. Onun yaratmasında şerik olmadığı gibi icraatında da şerik yok. Yani Allah bir canlıyı yaratırken yardımcıya ve ortağa ihtiyacı yok. O canlıyı yaşatır ve beslerken, korurken de yardımcıya ihtiyacı yok, şerike ihtiyacı yok. Allah yarattığını besler, yarattığını korur. Niye başkasına devretsin? O zaman lefesedeta, eğer başka ilahlar olsaydı o zaman o canlı zaten perişan olurdu.
Bir neferi 100 tane subayın emrine versen o nefer perişan olur kalır. Belki de ölür. Fakat 100 neferi bir subayın emrine versen ne kadar kolaylıkla idare edilir. Hani tevhid misallerinden biridir. Tevhidi gösteren misallerden biridir ya, temsillerden biri. Şimdi Allah yarattığını neden başka bazı ilahlara, haşa kabul edilen, iddia edilen ilahlara bıraksın ki? Allah yarattığında kendisi tasarruf eder. Dolayısıyla Allah hani mekanik kainat tasavvuru diye eskiden bazı felsefi cereyanlarda, determinizmde filan yaratma Allah'a ait olsun ama sonradan işleyişte insan etkili olabilir mesela. Ya da sebepler etkili olabilir dedikleri. Hayır. Allah kainatı saat gibi kurup bırakmış, kendi kendine işleyen bir sistem değildir kainat. Yeryüzü de öyle. Aslında her an her işi bizzat kendisi yapıyor ve icat ediyor ve yaratıyor. Yarattığındaki tasarrufu başka şeylere bırakmaz. Küllü yemin huve fî şe'n ayetinde Cenab-ı Hak her an, her gün yeni bir iş üzerindedir. Yani o işlerini de başkasına bırakmış değildir. İşleyişte onun kudreti hakimdir dedirten ayetiyle hükmediyor. Zaten neticede şuunat onundur. Şuunatında da tektir, yardımcıya ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla o sende tasarruf edebilirim, sana malikim ve sende hissem var diye dava eden inkarcıya o vakit o yeryüzü, o gömlek hayır dedi ve onun o iddiasını reddetti. Ben sadece önümüzdeki katrenin girizgahını yapmış oldum çünkü vaktimiz bitti. Bugünlük de bu kadar. Bir süredir takip ettiğimiz tevhid dersimizi sürdüreceğiz. Enbiya suresinin 22. ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Levkâne fîhimâ âlihetun illallahu lefesedetâ. Sadakallahu lazim. Allah eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı alem fesada uğrardı, yok olur giderdi. Mealinde bir fermanla bize tevhidini bildiriyor. Kainat da bu tevhid hakikatini 55 lisanla, içindeki bütün mevcudatın 55 diliyle, 55 şekilde şahitliğini yapıyor. Biz bu şahitlik dersini 32. sözde, 1. mevkıfta takip ediyoruz. Ve inşallah alabildiğimiz kadar tevhid dersi almaya çalışıyoruz. Rabbimiz bizi tevhid mertebelerinde yükseltsin diye ve o makamlarda Rabbimizi daima tevhid edelim diye huzuri bir tevhid melekesi maliki olabilmek için çalışıyoruz. Cenab-ı Hak çalışmamızı hayırlı, bereketli kılsın.
Kainatın zerratı ve onların mürekkebatı adedince Rabbimizi birleriz. O birdir ve ondan başka ilah yoktur. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisi, Resulü ve kuludur. Biz böylece yine şehadet kelimesiyle çok zaman yaptığımız gibi sohbetimizi sonlandırıyoruz bugünlük. Önümüzdeki katrede kaldığımız yerden itibaren devam etmek için buluşalım inşallah. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.